şeyi neden yaptığımı bilsinler istiyorum. Bugün Yiğit'i makineden ayırıyorlar son nefesleri. Kardeşimin yanında olacağım, elini tutacağım. Senden başka kimseye güvenemem. Kaçmama yardım et lütfen. Azize saçmalama. Peşinde sadece alpanlar yok. Bu mesele daha da büyüyecek. Kimseye itiraf bırakmayacaksın sakın. Bir defolup gidemedi şu evden. Uğursuz. Size geliyoruz. Baban sinirden köpürüyor. Şansın varsa ortadan kaybol. Tuna. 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 Ne oluyor yine? Babam buraya geliyormuş. Laf mı dinliyorsun sen? Yürü git işine bak gözün oyacağım senin ha. Nereden biliyorsun seni mi aradı? Konu bu mu şu an? Geliyormuş diyorum. Ne dedi peki? Beni kesmeye geliyor. Of. Bana bak Yıldız. Sakın ağzından bir şey kaçırayım deme. Kuzey için. Kartal nerede? Ona bir haber vermem lazım. Yollarım yanına. Neyin var senin? Senden nefret ediyorum. Hayatımı mahvettin benim. Artık hastaneye gidebilir miyim? Ben götüreceğim seni. Sen koskoca Kartal Alpan bana ne fark atma edecek? Babana korudun ama hala şüpheleniyorsun benden değil mi? Abimle bana müsaade edersen sonra çıkarız. ne? Kimi görmeye gidiyorsun sen öyle? Gelince görürsün zaten. Selin çizmişti bunu. Okulda bir ödev vermişler. Ailenizi çizin diye. Koşturarak endişeyle yanıma gelmişti. Amca ben babamı hiç görmedim ki. Nasıl çizeceğim? Tanıyacaksın dedim. Uzun uzun anlattım seni ona. Hiç görmedi enstrümanı. Ver eline iki dakikada bir şeyler çıkar. Çok da güzel şarkı söyler. Sever miyim ben de dedi dede amca. Benim cezaevime giren abimi kim sevmezdi ki. Küçükken yan yana aldı odalarımız. Ben karanlıktan korkardım. Babam inadına karanlıkta yatırırdı beni. Sonra yan odadan senin sesini duyardım. Şarkı söylerdim. Sakinleştirdim beni. As korumadın abi. Yiyeceğin bütün dayakları sen yedin. Ben başka biri olarak çıktım cezaevinde. Senden bir canavar yarattık biz. Affet. Bizim suçumuz. Yaşayacaksın abi. Çocuklarının seni tanıma hakkı var. Onlara bir cani olmadığını beraber göstereceğiz. Eski Balkan'ı beraber göstereceğiz onlara. Barbaros cenazelerini bile gömemiyorlar diye konuşmaya başlar. Bana o lafı işittirme. Gelip burada yatan adamla dertleşmekten başka ne yapıyorsun sen? Bu kadar kolay senin için değil mi? O yatan adam dediğin senin oğlun. Üstelik senin yüzünden burada. Balkan'ın içeride itip kalktığı üç kuruş etmez adamlar mı yaptı bunu? Senin aklın nerede? Katili bulacağım. Dediğim gibi. Barbaros'la bağlantısını da ispat edeceğim. Çok rahatladığı için. O hemşire koruma. Her şahit oldu. Bir an önce bitirişini kaldıracağım ortadan. Dokunmayacaksın ona. Burada emirleri ben veririm. Anlaşmıştık seninle. Sadece hemşire değil. Benim yürüttüğüm hiçbir işte hiç kimse ölmeyecek. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.